Herkese merhabalar. Bugünkü falımızda Aslan Burcu'nun Nisan ayı kahve falını yorumlayacağım. bir ve on beş Nisan tarihleri arasına niyetlendim. Bu tarihler arasında, yani Nisan'ın ilk iki haftasında bakalım aslanları neler bekliyor diyerek yorumlama yapacağım. Daha sonra on altı ve otuz Nisan için ikinci bir kahve falı daha yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz aslansa bu videoyu izleyebilirsiniz. Aslan değilse eğer astrolojik sırayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Ayrıca takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bitiş ekranında Nisan ayı tarot falınızı da bakmıştım. O videoyu da paylaşacağım. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Hemen hatırlatmalarımı yaptıktan sonra fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Sizlere de şöyle göstereyim fincanınızı. Fal boyunca zaten ekrana göstererek yorumumuza başlıyorum. Evet, şu en tepede bir baykuş çıkmış. Baykuş aslında bilgeliği temsil eder. Burada birilerinden daha önce bir şeyleri öğreneceksiniz. Yani şöyle düşünün, bir topluluktasınız. Burada birinin iyi niyetli olmadığını ilk siz sezinleyeceksiniz gibi. Yani aslında herkes fark edecek ama ilk siz fark edeceksiniz. Sizden çok daha sonra fark edecekler gibi bir durum. E, bu noktada fark ettiğiniz, aydınlandığınız bir konuyla ilgili çevrenizdekileri de uyarabilirsiniz. Burada dediklerinizin çıktığı da görülecek bu arada. Onu söyleyeyim. Ee, sadece sezgisel bir şey değil. Hem gözlem hem sezgileriniz bu konuda size yardımcı olacak bu noktada. Bir de aslanlar, bazı konulardaki haklılığınız böyle çok çok sonra anlaşılacak. Ee, hani bazen olur ya, e, karşınızda bir şey söylersiniz, bir şey savunursunuz ama karşınızdakiler sizi anlamaz, itiraz eder, üstünüze gelirler vesaire. Ama çok çok sonra mesela hatta bazı filozofların, düşünürlerin, ünlülerin çok çok sonra, hatta belki öldükten sonra kıymeti, değeri ve önemli bir şey yaptığı anlaşılmıştır. Çünkü o çağa uygun değildir söyledikleri ya da o çevrelerinde onu anlayabilecek birisi yoktur, argüman yoktur. O herkesten önce fark etmiştir. İşte siz de tam olarak bunu yaşıyorsunuz diyor. Şu an bazı konularda üstünüze gelinebilir. İşte hayır yanlış düşünüyorsun, öyle olmaz, böyle mi yapacaksın gibi gibi. Ama burada diyor ki sonradan anlaşılacak, sizin haklı olduğunuz bir konuda ortaya çıkacak. O yüzden şu anki üstünüze gelmelerini lütfen umursamayın. Bir de sanırım bir yerden para bekliyor aslanlar. Ee, Nisan'ın on beşine kadar gelecek bir para var. Yani bu beklediğiniz para, tahmin ettiğiniz, en azından gelir mi acaba diye düşündüğünüz bir paranın Nisan'ın on beşine kadar gelmesiyle beraber bir nebze de olsa rahatlayacağınız çıkmış burada.
Evet. Bir şeyler böyle içinize atmışsınız ama şöyle söyleyeyim. Aslında doğrudan bir negatif etki hissetmiyorsunuz. E, fakat şey var. Şimdilik ötelemek gibi bazı şeylere üzülmeyi ertelediniz mi? Evet, şu an aslında bu durum birini, birazcık beni kaygılandırdı ama bu duyguyu şu an yaşamak istemiyorum. E, şu an ilgilenmem, halletmem gereken başka şeyler var gibi. Bazı duyguları şu an için bastırdığınızı gösteriyor. Daha sonra bir şekilde ortaya çıkabilir ama onu söyleyeyim. Şurada bir maske var. Parti maskeleri gibi duruyor. Aslında doğrudan birinin maskesinin ortaya çıkışından bahseder. Yani e, direkt kötü niyetli diyemeyiz ama sonuç itibariyle tam anlamlandıramadığınız, neden böyle acaba dediğiniz e, bir takım karakter özelliklerine de ulaşmak gibi diyeyim, e, birileriyle alakalı. Çevrenizde böyle bir durum görünüyor. E, ani bir şekilde sürpriz bir misafir olabilir. Bir erkek ayağa çıkmış özellikle. Bir erkek misafir ağırlayabilirsiniz. Sadece evinizde değil, e, sizin için bulunduğunuz şehre gelen, sizinle görüşmek isteyen birisi de olabilir bu. Nisan'ın ilk iki haftasında e, böyle bir durum yaşanabilir. Bu arada bir yolunuz açılmış. Bir yola gideceksiniz demiyor ama uzakta, yani uzakta demeyeyim ama en azından sizden farklı bir şehirde olan birinden bir teklif alabilirsiniz. Buralara gel, işte bekliyorum gibi böyle davet, bu tarz bir şey söz konusu olabilir. Evet, ilişki konusunda da beklentileriniz gerçekleşiyor aslanlar. Çabala, çabalamış, uğraşmış, şimdi de bunların neticesini görüyorsunuz diyor sizin için. Aslında Nisan'ın ilk yarısında bunu yaşıyorsunuz. Yani beklentilerin, ilişki konusunda beklediğiniz şeylerin gerçekleşmesi. Para konusunda da beklediğiniz bir şey vardı. Para konusunda da yine beklentileriniz geliyordu. Burada genel olarak biraz beklentilerinizi aldığınız bir dönem olacak. Yalnız şuna karşı uyarayım. Burada aynı zamanda şöyle bir etki var. Diyor ki iki dakika yüzünüz gülse birilerine batıyor bu. Niye bu şimdi mutlu oldu acaba? Hani böyle bir durum var. O yüzden e, bunu düşünüp de ayağınıza dolanan insanlar çıkıyor karşınıza. Bakın, kötü niyetli kişilere karşı da tetikte olun diyor. Yani gerçekten sadece kötü niyetli demeyin. Bazı insanlar kendisi mutsuz olduğu için de başkalarının mutlu olmasına tahammül edemiyor. Hani e, tam mutluyken illa burnumdan getirecek bir şey yapacak ya da bir şey kural koyacak. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Doğrudan hani aşırı kötü niyetli olmasa bile bu tarz eylemlere karşı da dikkatli olun demiş. Evet. Nisan'ın yedisi ile on ikisi arası özellikle duygusal bir etki olabilir üstünüzde. Yani birileri size değerli olduğunuzu hissettirecek. Bu da size kendinizi daha duygusal hissetmenizi sağlayacak. Şimdi bazen kimsenin sizin için yapmadığı bir şeyi birisi öyle bir durumda yaparken çok basit bir şey. Size kendinizi Böyle çok e, duygusal hissetmenize sebep olabilir. Yani ilk de hep siz kahve yapıp birine götüren birisiyseniz, ilk defa birisi size kahve yapıp getirmişse eğer, bak bu bile sizi duygulandırabilir. Değerli görmektir. Yani hep ben e, hizmet eden taraftım, ilk defa bana hizmet ediliyor. Tabii ki bu basit bir şey ama e, bunun bir tık üstü bir muamele göreceksiniz sanıyorum. Evet. Burada önemli haberler gelebilir diyor. Nisan ayında beklediğiniz haberler var mı yakın çevrenizden? Ya aslında yakın çevrenizden demeyeyim, sizinle alakalı haberler ama hani sizin haricinizde başkalarıyla da ilgili bağlantısı olabilen bir durum olabilir. Önemli bazı haberlerin gelişi olacak. Evet. Nisan'ın ilk haftası arkadaşlar yedi rakamı çıktığı için ilk bir haftayı, yani Nisan yedisine kadar olan süreci temsil eder. Bu süreye kadar siz beklediğiniz birinden bir şey göreceksiniz. Özellikle aşka niyetlendiyseniz bir dönüş bekliyor musunuz? Bir mesaj, bir özür bilmiyorum ama böyle bir dönüşün Nisan'ın ilk haftasında olacağını, olma ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu söylüyor. Yine Nisan'ın yedisine de dikkat edin. Sizin için önemli bir tarih olabilir. Çünkü yedi rakamını ben başka bir yerde daha gördüm arkadaşlar. Evet. Ya bir de aslanlar, birisiyle önemli bir konuyu konuşmak istiyorsunuz ama ne zaman açsanız konuyu değiştiriyor, saptırıyor ya da kapatıyor. Ama bir şekilde konuşamıyorsunuz gibi. Fakat burada konuşulması gereken bir şey. Ötelemenin hani bir yararı yok. Belki onun açısından onun işine yarıyor olabilir ama e, sizi böyle bir daha bir geriyor e, bu durum. Ve devam edeyim tabağınızda. Şöyle tabağınızda da yorumlayalım. Evet, e, kendinizi birçok noktada yollarınızın çatallanmış gibi hissedebilirsiniz. Hep oklar farklı yönleri gösteriyor sanki. Ne yapmak isteseniz önünüze iki seçenek çıkıyor gibi. E, bu yüzden Nisan'ın ilk iki haftası sizin için birçok noktada kara, şey, kararsızlık yaşayabileceğiniz durumlar e, söz konusu olabilir. Tek bir konu özelinde demiyorum. Bakın birçok konuda e, kararsızlıklar söz konusu olabilir. Bir de borç, yardım, destek, aracılık gibi bir e, talepte bulunulacak size. Bir yakınınız böyle bir talebi olacak arkadaşlar. Yani benim bir işim var, bunu halleder misin? Yani senden ricam şunu yapar mısın? Bana borç verir misin? Gibi. Nisan'ın ilk iki haftasında böyle bir etki de olabilir diyor. Evet, güçlü birisi çıkmış. Aslında bu doğrudan sizi temsil ediyor. Önce başkası mı diye baktım ama hayır, sizsiniz. Şurada gördünüz mü? Büst gibi.
Burada e, sizi nasıl desem ya, böyle bir bir yangının içinden sağ çıkmışsınız ama diyorsunuz ki ben bunu gördükten sonra ben burada bitmediysem daha da bitmem. Yani bir yerde yılmamışsınız. Gerçekten çok semsert, dimdik, e, haklı bir duruş sergilemişsiniz bir yerde. Ve bunun e, yansıması olarak ben e, sizin bu noktadan sonra Nisan'ın ilk on beş günü var ya, o noktada çok fazla konuya karşı çok dayanıklı olacaksınız. Nasıl desem, o gücü içinizde hissedeceksiniz. Sanki dönüşmüşsünüz, başkalaşmışsınız ama güçlenme noktanızda bunu yaşamak. Artık ben eski ben değilim. Ben artık hani e, mesela bir yerde tepki almaya korkarken şimdi kim ne diyorsa desin umurumda değil moduna, isterseniz evime polis gönderin. Bak bu noktaya gelmek. Çünkü diyor siz öyle şeyler yaşamışsınız ki artık burada dirayetli olmaya başlamışsınız. Daha dayanıklı ve güçlü. Evet, birileriyle de aranıza yeniden sınır çiziyorsunuz. Aslında hatırlatmak gibi bir şey. O sınır hep varmış ama böyle birazcık güler yüz görünce, birazcık samimiyet görünce sanki o sınırlar aşılmış gibi. Siz şimdi duracağı yeri tekrar hatırlatıyorsunuz sanıyorum bu kişiye. Böyle bir durum gözüme çarpıyor burada. Evet, nereye gitseniz peşinizden ayrılmayan biri var sanki. Sürekli gittiğiniz yerlere gitmek istiyor ya. Yani şöyle söyleyeyim, aslında sizin izinizden giden, sizi takip eden birisi var. Şimdi birinin size hayran olması, sizi beğenmesi, hani bu noktada iyi olabilir ama artık peşimi de bırak ya, bu kadar da olmaz. Hani bu, bu noktada, bu noktada bari özgün ol. Bak bunu artık düşüneceksiniz. Yani bu kadar da hani taklitçi olmak gibi aslında birazcık buna doğru bir kayma var. Bu kişi kimse. Evet, bir de aslanlar özellikle Nisan'ın tam birinci haftası bitmiş, ikinci haftası yeni başlıyorken tam o aralıkta özellikle öfke patlamalarınız olabilir. Yani daha doğrusu kelimeleriniz biraz daha sert çıkabilir karşıya. Şöyle diyeyim, aslında birazcık tuttuğunuz tepkilerdi sanıyorum. O yüzden artık daha fazla içinizde tutamadığınız için kendiliğinden sert bir şekilde çıkması diyebilirim. Bir de dinlenin diyor. Aslanlar böyle çok mu uzun zamandır kendinizi dinlendirmiyorsunuz? Hep bir mücadele, hep bir koşuşturma halindesiniz. Biraz stres, yorgunluk, uykusuzluk, bakın bu tarz şeyler, durumlar olmuş. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Mola vermezseniz bedeniniz kendi kendinizi kitler. Onu söyleyeyim. O yüzden daha dikkatli olun. Evet. Burada çok ilginç. Bir tabut çıkmış ama çok aydınlık. Yani tabutun aydınlık çıkması ne demek biliyor musunuz? Hayatınızda bir bitiş olacak demek. Çünkü bir ölümü, yani aslında bir bitişi temsil eder. Ve Bu bitişin hayrınıza olması. Yani hayatınızda bir bitiş olacak ama bu size öyle bir iyi gelecek ki. İyi ki hayatımdan çıktı, iyi ki bitti. Hani e, sizi yoran bir şeyin, belki psikolojik olarak yıpratan, belki hani bazen bazı şeyler bizi o kadar yıpratır ki e, bize kazandırdıkları umurumuzda olmaz. O yani gitsin, hani kaybetmek istiyorum moduna geçiş gibi. Hani bazı işler vardır o kadar yorucudur ki yani dünyalara kadar para verse ben bu işi yapmam dediğiniz. Ha, o oradan kurtulmak gibi düşünün. Evet. Bu arada birinin size değerli bir hediye vermesi gibi bir durum söz konusu olabilir aslanlar. Yani özellikle kadınlar için söylüyorum. Böyle kolye gibi, takı gibi böyle e, ben daha çok kolye gibi gördüm ama e, özellikle varsa sevgiliniz, eşiniz, flörtünüz e, böyle bir hediye alabilirsiniz. E, sizin için özel bir gün mü? İçinden mi geliyor? Hani o kadarını bilemiyorum ama sanki böyle bir değerli bir şey size gelecek gibi. Evet. Hane içine e, birazcık şöyle diyeyim, alışveriş gibi bir durum olabilir. Yani şöyle, alışveriş her zaman yapılan bir şeydir tabii ki ama hane içine sürekli olarak eşya ya da buna benzer bir şeyler almayız. Yani çok eşya deyince direkt beyaz eşyadır, koltuktur, o kadar büyük bir şey olması gerekmiyor ama ev için alınacak bir şeyler. Yani en kötü evin dekorasyonu için ama bir şeyler, bir harcama yapılacak yani. Bunu göstermiş burada. Evet. Bir de tepenizde bir güneş aydınlatıyor. Fakat kısmi bir aydınlanma var. Yani diyor ki aslında bir yerlerde işler yoluna girmiş fakat bunu henüz herkes göremiyor. Ee, o yüzden ama siz farkına varacaksınız. Siz farkına vardığınız için aydınlık kısımdasınız. Ee, birilerinin karamsar duygusunu aslında e, pozitife çevirmek için belki bir etkiniz olacak onların hayatında. Evet, bir de elinizi zafer işareti yapmışsınız arkadaşlar. Burada Nisan ayında başardım, yaptım, oh sonunda diyerek bir işi tamamlamak ya da bir şeyin sonucunu almak gibi bir durumun içerisinde bulunacaksınız sanıyorum. Bunun rahatlığı var. Bir de kafanız karışabilir. Bakın bir bankta tek başınıza oturmuşsunuz. Bu bankta tek başına oturma olayı ne zaman, bak dizilerde vesaire ne zaman görürüz? Ne zaman böyle bir hayatında bir dönüm noktası olsa, bir şeyleri yeniden sorgulasa, işte burada da bu var. Yeni bir şeyler, yeni planlar, projeler üretebilirsiniz diyor bu dönemde. Özellikle yalnız kalma ihtiyacı da tabii ki e, baskın. Fakat böyle bir uzağa bakıyor olmanız hayatınızla ilgili önemli kararlar verme aşamasında olacaksınız diyor Nisan'ın ilk iki haftasında özellikle. Bir şeyleri değiştirmek, düzeltmek gibi e, kararlarınız da söz konusu olabilir bu arada. Son kez bunu da söyleyerek bugün de Aslan Burcu'nun Nisan'ın biri ve on beşi arası için yorumladığım kahve falını burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi on altı ve otuz Nisan için tekrar kahve falı bakacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, abone olmadıysanız kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.